Ha?
Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar, Hatice yengeyle ben ota gidiyorum canlar. Yola çıktık değerli izleyicilerim. Bizim köyün gölüne gidiyor. Oradan tere falan toplayacağız.
Bas debriyaja.
Bir de şey alsaydık dırmığına iyi çekilir.
Bırak. Devam et.
Geçen dırmığına topluyorlardı.
Dırmık yok muydu aşağı?
Vallahi dırmığına topluyorlardı geçen.
Bizim burada olsaydı getirin de bir de dırmığımı yüklenim gelim.
<laughs> Bizde vardı deseydin alırdık.
Ben ne bileyim, ben alaydım.
Ben de bileyim. Keşke alsaydım vallahi.
Suya girilmez soğukta, adam hasta olur.
Şu an saat 11.30 arkadaşlar. Hatice yengeye dedim gidelim de tere toplayalım dedim. Bize geldi. Volkan bizi oraya bırakacak canlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Vallahi ben bırakmıyorum. Kendi kendini bırakacak oraya.
Annem bizi göle düşürmedi.
İyice böyle gitmeyeceğiz. Bir şurada durayım. Oradan toplaya toplaya gidelim.
Yakın yolda dur da toplayalım. Evet.
Ayhan Azat'a da Medine bakıyor arkadaşlar. Kıymetine Ayhan Azat da evde Medine falan. Onlar da evin işlerini falan görsünler. Böyle evde lazım bir kişi.
Vallahi öyle bıraktım geldim ben de.
Evi mi?
Evet. Buradan çay içiydi yaz.
Hatice yengemi de gösterelim de. <laughs>
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz görmeyelim?
Hatice yengem Ankara'ya gezdi geldi arkadaşlar.
Ankara'ya mı gitti?
Evet, bir daha gideceğim.
Ankara'da havalar nasıl Hatice yenge?
İyi. Paran olursa iyi. Her şeye.
Ankara'da da bizi izleyen takipçilerimiz var. Buradan Ankara'ya da selamlar olsun. Bugün hava vallahi arkadaşlar çok güzel. Aynı yaz havası gibi.
İyi, ayaz ama.
Hatice yenge o kadar da olsun, kış ayındayız.
Sakin. Relax. Gaz kes. Sakin oldu mu gaz keseceğim. Ha.
O kadar da biliyorum hayatım.
Ama hızlandırıyorsun.
<laughs>
Bas gaza. <laughs> Ayşe.
Bas gaza mı yapıyorsun?
Bas gaza yapıyor Ayşe.
Bas gaza aşkım, bas gaza yapıyor. Şu ileride duralım.
Oralarda pek yok iyi Hatice yenge.
Nerede?
O şey gölün etrafında.
Yok şimdi hiç yoktur belki de. Varan oraya giderim.
Yarın herkes oraya gidiyor.
Başka yerde yok mu Ayşe çetere?
Vallahi ben bilmiyorum ki. Volkan'a sordum o da ben bilmiyorum dedi.
Şu şey Alime'nin kocası nasıl toplar gelirdi? Bir de biz girdiydik oraya.
Bayram abi mi?
Hı.
Oraya deseydin oraya giderdik. Ben buradan başkasını bilmiyorum.
İşte buranın yolunu bilmiyorum ben de onun. Yol şey Aşık oyun tarlasının tepesi aşağısında. Suyun başında.
Hı.
Yazık şimdi gidemez oldu yazık. Nasıl giderdi?
İyi.
Gitmediği gün olmazdı. Daha bir de gelirken dağıtırdı kız yazık otlarını.
Hastalamış. Vallahi kurban olduğum Allah'ım herkesin şifasını versin inşallah.
Ayşe şurada nasıl şey otu var bak hele.
Duralım mı burada?
Haydar var bak hele.
Hatice yenge göz zaten şöyle duralım mı?
Dur da haydar toplayalım azıcık.
Tamam.
Azıcık haydar toplayalım. Çok haydar var.
Hatice yenge bunun otun adı neydi?
Haldar. Haldar mıydı?
Hardal mıydı kız?
Haydar var he he.
Ha. Değerli izleyicilerim, şu otun adı hardal canlar. Geçmedi.
Her yerde havdal var. Havdal mı?
Bu otlardan görürseniz alın. Bu otlar yeniyor. Net çekmelisin.
Asıl ot haydar varmış anam.
Hatice yenge otun ismini de değiştirdi. Haydar diye.
Ama gel gidelim ya ama hep ondan mı toplayacağım?
Başka zamanda olsa bulamazsınız.
Hardal hardal.
Haldal. O neyse gayrı. Daha ilk defa görüyorum.
Bizim Kezban bunu nasıl sever Kezban kızım da.
Ya.
Şimdi burada hardal toplasın.
Motora binsin gelsin de toplasın. Tamam neyse gel.
Ben çektim gel.
Ha?
Bak ha. Kenarlara bak bak.
Ben gitmeyince sen de mi gitmedin?
Gideceğim de gelmiyor. Ayşe gitmek istiyorum.
Hatice yenge kovaya doldurmuş <laughs> arkadaşlar.
Altında şey var, poşet dolu.
<laughs> Kaç tane poşet koymuşsun altına?
Daha otuma şey bulan. Koca poşet aldım. Ben toplayabilirsem tavuğuma da alacağım.
Tavuk mu? Hadi gel.
Dur o şunu alayım benim de yani. Yanında yok mu topla?
Toplan.
Hatice yenge al.
Bir girebilsem hep yolunu atarım şuraya. Korkuyorum, hastayım zaten. Antalya'ya gidemem. Çöküyor mu Ayşe?
Arkadaşlar. Hı?
Çöker mi?
Yavrum şey diyor.
Çöküyor mu?
Ne diyeyim size? Altında taş yok ya.
Yok hani ıslanır çöker mi içine girsem mi?
Yok kız, çökme.
Ayşe şu yanında tere mi?
Hangisi?
Şu kaz ayağını.
Hı. Vallahi Allah'a emanet duruyorum arkadaşlar.
Yok.
Tek taşın üstünde. <laughs> Düşersem hakkınızı helal edin.
Taş da yok yavrum, şöyle bir atmış.
Aynı balık gibi yuvarlanırım suyun içinde.
Ayşe taş olsa nasıl? Şu yanında irileri at, irileri.
İyi at diyorsun da nasıl at? Çok çok suyun içine.
Çıkart gayrım.
Abu.
İyice gir Ayşe, zaten çoktum. O ayağını yıka Ayşe, ayağını yıka şuraya koy.
Arkadaşlar.
Ben iki tane çorap giydim. Giderken birini giy ayağına.
He.
Vallahi onu yıka ayağına, çiğde kurusun.
He, sanki kuruyacak açığı var.
Çorabın kız, ayakkabın kız, ayakkabın kız.
Güneş var. He.
İçi kurur içi.
Abu çok uyum zannettim vallahi.
Çökme, çok çökülmüyor kız da iyi de hasta olurum diye korkuyorum ben.
Aman bismillah arkadaşlar.
Ya kurusun elleme. Bir de yedek ayakkabı alsaydık esasında, bir de terlik alsaydık.
Bir de yedek çamaşır ne yapsaydık? <laughs> Vallahi ıslandı şalvarım. Anam. Arkadaşlar biz ottan geldik değerli izleyicilerim. Sobam yanıyordu. Şöyle üzerine bir fasulye koydum. Görüyorsunuz haşlanıyor. Vallahi soba gibisi yok arkadaşlar. Donduk otta. Şöyle bir de üzerine çay demledim değerli izleyicilerim. Ayhan Azat yine bugün tak tak atıyor arkadaşlar. Şurubunu içiriyorum. Dışarıya çıktı mı hemen alıyor. Melisa sen iyi patlatmışsın mısırı. Vallahi geçen misafirlerin geldiğinde böyle patlamadıydı. Geçen ben aynı mısırı patlattım arkadaşlar. Böyle patlamadıydı. Medine iyi patlatmış. Ya arkadaşlar nasıl düştüm gölde. Gölde düşünce fazla duramadık arkadaşlar. Volkan'ı aradım. Orada dursaydım hastalardım vallahi zaten. Volkan gel bizi götürdü. O da köyde değilmiş zaten. Aksaray'a gitmiş.
Ondan sonra Hatice yenge Hidayet oğlunu aradı. Hidayet geldi artık. Hidayet bizi getirdi. O dışarıya attığım şeyleri alıverdik canlar. Hemen geldik. Zaten gittiğimizle geldiğimiz bir oldu. Ayhan zaten boğazına herhalde şu şeyler durdu, mısırlar. Şunlar mı durdu Ayhan? Niye öksürüyorsun kabarttı ya?
Kapatıyorum ağzını.
Anam paşam ben seni yerim. Orada dursaydım hastalardım. Oradaki taş var ya Meteş. Orada taşa basayım derken ayağım şitti kaydı. Bende bir cıllama var ama.
Anne. Anne.
Oradan geldim değerli izleyicilerim. Hemen bir çay demledim. Melisa şunu bir dökül anne.
Anne. Anne.
Ey kızım oğlum.
Sen kaplumbağanın üstüne mi bastıydın?
<laughs> Kaplumbağanın üstüne bastım. Vallahi Medine'nin kıymetli arkadaşlar. Evlerimizi süpürmüş, bulaşıklarımızı yıkamış. Makinede çamaşırlarımız vardı, çamaşırlarımızı sermiş. Banyomuzu falan yıkamış. Ben de geldim hemen bir sobanın üstünde fasulye koydum, o haşlandı. Bir de çay demledim, fokur fokur kaynıyormuş zaten sular. Oturduk sıcacık içiyor değerli izleyicilerim. Medine'de şöyle kek, pasta, mısır patlattı canlar. Tatlı getirdi. Ayhan'a zaten bu arada öksürüğe kabardı. Ayhan'a zaten elini kolunu hep yazmış.
Tatlışım.
Alma diş. Medine bir tane mi çay kaşığı getirdin? Niye bir tane çay kaşığı getirdin?
İki tane getirdim.
Hani teki nerede ya? Gittiğimizle geldiğimiz bir oldu arkadaşlar. Bir saatte gittik geldik. <laughs> Orada dursaydım hastalardım vallahi. Geçenlerde kayınvalidem düştü de ona güldüm. Bugün de ben düştüm, bana gülün.
Ne?
Ben komik bir şey oldu mu gülerim arkadaşlar vallahi.
Ne?
Yani ben hayata pozitif bakan kişiyim. Şeyimiz de biraz, fasulyemiz de biraz fazla şişmiş, haşlanmış. Onu çayımı içeyim arkadaşlar da hemen bir koyuvereyim. Pişsin akşama.
Hatice yengeyi çağırdım gel eve çay içelim diye. Onun da oğlu geldiydi. Şakir. Evde oğlan var diye durmadı gitti. Hatice yenge önce Ankara'ya gideceğimiş arkadaşlar. Sonra da İstanbul'a mı gideceğim diyordu.
İzmir.
Ha, İzmir. Orada abisi ablası var. Oraya gidecekmiş. Otu onlara topladı. Gel oğlum biraz poğaçanın üzerine. Gel paşam. Medine çayını al kızım. Halımıza dökme oldu mu annem? Bir Melisa'ya banyo yaptırdım arkadaşlar. Melisa da sobanın dibinde oturuyor. Melisa da babasına kızıyor. Melisa'nın defteri şeyde gitmiş de arabada.
Dur.
Hadi otur da kekini ye hadi paşa.
Yiyeceğim. Kim yaptı keki?
Ablam.
Çok hamur katmış çok.
<laughs> Anam ben senin tatlı dillerini yiyeyim paşam. Çok hamur katmış. <laughs> Melisa ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar Ayhan Azat? Sen diyor çok hamurlu yapmışsın keki diyor. Bir dahakine de diyor ben yapacağım diyor. Bir su getir de içeyim Ayhan'a. Melisa o şey ırbığımızı doldur hadi kızım da içeriye koy. Az sonra fasulye suyu ısınsın. Arkadaşlar ben bu soğanı aşağı evimde zaten seçtiydim canlar. Bir daha seçmeye hiç gerek yok. Akşam olaraktan var ya hava bir esmeye başladı nasıl.
Babam daha bir oldu.
Bunları ben içeriye alayım. Aşağıya getirdiğimde sanki biraz şey gibiydi altı. Ne diyeyim size? Islanmış gibiydi. Balkona serdim. Kurudu gibi.
Akşam izleyicilerden bir ikisine yazmış. Ayşegül o soğanı dondurup ne etme? Burada diyor soğanlar diyor. Kilosu 15 TL diyor. Ben şu balkonumu da süpüreyim canlar, mutfağımıza geçelim. Ey Melisa! Kim çağırıyor beni?
İşte.
Metin abla ne diyor?
Ömer. Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Annem şimdi ot yıkayacak.
Vallahi benim kafada diyor.
Niye?
Balkonda soğanı unutmuşsun da şimdi soğan ararım kilerde. Hani öteki büyük bıçak nerede? Şuraya bakalım bir. Balkonda soğanı unutmuşsun arkadaşlar. Kilere geçince soğan arıyorum.
Burada yok ki.
Ne büyük bıçak? Oradaydı, oraya bak hadi. 3 adet soğan getirdim arkadaşlar. Fasulyemi de koyayım da pişsin canlar. İlk önce şöyle otumu ıslatayım değerli izleyicilerim. Şunu yıkadım. Şöyle şunu yıkadım canlar. Şunu da yıkayayım. Bu kaz ayakları var ya arkadaşlar, fazla yıkamaya gelmiyor canlar. Bu çok şey nazik. Aynı şöyle eziliyor gibi oluyor. Zaten bunu suyun içinden topluyor. Temiz oluyor bu. Fazla yıkamaya gerek yok. Bunun yemeğini de yapıyorlarmış da ben hiç bilmiyorum nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Acaba aynı ıspanak gibi mi pişiriliyor ki? Hiç denemedim. Çeşmeyi şöyle kapatayım. Bununla üçüncü yıkayışım arkadaşlar. Başka da yıkamayacağım. Tozu toprağa gitti hep. Hey! Bir dakika.
Arif ablan sürüyor motoru, gördün mü? Arkadaşlar benim fasulye var. Bir haşlanmış, bir haşlanmış nasıl? Bunu ben fazla kaynatmayacağım arkadaşlar. Bir kaynadı mı indireyim. Yoksa lığ olur bu. Yavaş kızım. Ben şöyle fasulyemi yıkadım canlar, tertemiz. Bunu şuraya koyayım. Şöyle iki tane soğanım var. Bunu soyayım. Akşama yemeğimiz de yok. Akşamki pişirdiğim balığı da hiç yiyen olmadı arkadaşlar. Volkan biraz yedi. Öylece duruyor. Sizler bugün neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Bugün gününüz nasıl geçti? Nerelere gittiniz canlar? Bu arada söylemek istediğim bir şey var canlar. Bazı izleyicilerim diyor Ayşegül'üm yorumlarım siliniyor diyor. Benlik bir şey değil arkadaşlar, o YouTube siliyor. YouTube izlenmeleri düşürüyor. Ondan sonra yorumları siliyor.
Çok oldu mu siliyor bazen.
Akşam şey diyordu, Sevinç abla diyordu, Rahim abla diyordu. Kaç tane yorum yaptım. Hep silinmiş diye. YouTube arkadaşlar küçük kanalları öne çıkarmaya çalışıyor değerli izleyicilerim. O yüzden bizim izlenmelerimiz de düşüyor. Bu aralar benim yorumlar çok oluyor. Şey falan geçiyor, bini falan geçiyor. Allah razı olsun. Yazıyorlar destekçilerim de YouTube'da geri siliyor. Yapacak bir şey yok yani, bizlik bir şey değil. Zaten benim genellikle her akşam videomu atıyorum değerli izleyicilerim, biliyorsunuz. Saat böyle 7, 7.30 gibi videomu yüklüyorum YouTube kanalıma. 7, 7.30 gibi girerseniz değerli izleyicilerim çok iyi olur. Bir de YouTube arkadaşlar çok geç gönderiyor bildirimleri. Akşam Volkan'ın telefonu şarjda duruyordu, onu fark ettim vallahi. Ben mesela video 7'de yükledim. Saat Volkan'ın telefonuna düştü 8'di. Geç gönderiyor YouTube şeyleri, videoları. Düşürmeye çalışıyor işte izlenimleri, yorumları. <clears throat> Bol bol desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim kitlem saat 7-7.30 gibi izliyor. Ben 7-7.30 gibi atıyorum her gün videomu biliyorsunuz. Hasta sağ olmayınca, bir mani olmayınca internetlerde falan videomu yüklüyorum. Videolarımın devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu aralar izlenmeler düşüyor. Bizlik bir durum yok ama. <clears throat> İyi kapatmamış bak hele. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Beğeni videoyu öne çıkarıyor. Keşfete düşüyor. Her yorum yaptığınızda arkadaşlar oradaki like işaretine basmayı unutmayın. Sizden tek ricam o değerli izleyicilerim. Bir de şöyle de yapabilirsiniz. Mesela yorumları yazdınız mı arkadaşlar? Önce yorumlarınızı yazın. Ondan sonra yorum yazmadan teker teker oradaki yorumları beğenin. Sizden tek ricam o. Allah razı olsun beni desteklediğiniz için. Rabbim ne dileğiniz varsa versin inşallah. <clears throat> O ne öyle diyor Melisa?
Yaş mı?
Ha, düdüklünün altı yaş ya ondan. Sobamın üzerinden kaynamış su vardı değerli izleyicilerim. Kaynamış suyumu getirdim. Şöyle fazla dökmedim. Niye derseniz acayip haşlanmış fasulye. Bir kaynadı mı indireceğim ben bunu. Şöyle tuzunu da ilave edeyim. Dur Melisa. Neyse değerli izleyicilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni yeni videolarım için Ayşegül'ün hayatında kalın, hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.